Bu demokrasilerde görülmeyecek bir şey. Eğer bir bakan istifa ediyorsa bunun birinci muhatabı Türkiye kamuoyudur. Bir bütün olarak kamuoyudur. Ve bu kamuoyunu bilgilendirmesi gerekenler de özgür basındır. Bir istifa var, ortalıkta bir metin dolaşıyor. Ama bu metnin ne teyidi var ne tekzibi var. Bakın üzerinden 12 saatten fazla vakit geçti. Böyle bir istifa var mıdır bilmiyoruz. Yok mudur yine bilmiyoruz. Demokrasilerde böyle şey olmaz. Basın, özgür basın, basın olduğunu iddia ediyorsa işte burada çağrıda bulunuyorum. Artık yarın hangi baskıyla karşı karşıya kalacakları sorusundan bağımsız olarak basın olarak görevini yapsınlar. Açık tartışsınlar. Bir iki kanalın biraz mahcup bir şekilde haberi vermesi dışında ana mecra denilen kanallar böyle bir olayı yok gördü. Bütün uluslararası basın bu olaydan bahsetti. Eğer Türk basını bundan bahsetmediyse basın mensuplarının da başlarını iki ellerinin arasına alıp nereye gidiyoruz sorusunu sorma vaktidir. Evet, baskıyla bizim görüntülerimizi yasaklamıyorsunuz. Evet, baskıyla Gelecek Partisi'nin geçen haftaki kongresinden bahsedemediniz. Bütün bunları anlayışla karşılarım. Ama bir ülkenin kaderini etkileyecek bir süreçte eğer bir haber ortalıkta bütün dünyada dolaşıyor ve siz sessiz kalıyorsanız bu affedilir bir şey değildir. Basın açısından yüz karası bir gece yaşadık dün. Basın özgürlüğü açısından. Basın özgürlüğünü savunmak hepimizin görevidir. Ve nihayet metni aldığımda emin olun. Aldığımda dedim ki bu gerçek olamaz. İlk geldiğinde. Niye gerçek olamaz dedim biliyor musunuz? Böyle bir istifa olmayacağından değil. Sayın Hazine Maliye Bakanı, Sayın Cumhurbaşkanı'na saygısı dolayısıyla bunu yapmayacağından falan değil. Türkiye Cumhuriyeti'nde bakanlık makamına gelmiş birisinin böyle kötü bir Türkçe kullanamasına inanamadığım için inanamadım. Bir bakanlık makamı eğer bu kadar kötü bir Türkçe kullanıyorsa, ilkokul düzeyinde bir Türkçedir arkadaşlar bu.